Tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlere Daniel Pennac'ın Okul Sıkıntısı isimli kitabı tanıtmak istiyorum. Okul Sıkıntısı benim tüm öğretmen arkadaşlara da başta öğretmen arkadaşlar olmak üzere herkese önerdiğim kitaplardan biridir. Öğretmen arkadaşlar dememin sebebi bu Daniel Pennac'ın otobiyografik romanı. Kendi eğitim hayatı boyunca deneyimlerini, yaşadıklarını ele aldığı bir roman. Kısaca romana değinmek istiyorum. Daniel Pennac öğrenciyken anlayamaz. Yani bir türlü kafasına girmez. Yani tırnak içinde söyleyeyim, tembel bir öğrencidir. Daha sonra söyleyeceğim, o tembel kavramını kaldırıyor. O karnesi başarısızdır. Hoca şikayetçidir bundan. Ailesi bundan acı çekmektedir. Bir gün öğretmenlerine bir hediye alacaklar. Parayı da Daniel Pennac toplamaktadır. Para eksik gelince annesinin sandığından çalar. Annesi de bunun farkına varınca öğretmeniyle paylaşır bunu. Öğretmeni de yani çok üzerine gitmeyin, o masumane bir sebeple yapmıştır bunu ama bir hava değişimi iyi gelecektir diyerek bunu bir yatılı okula gönderilmesini söyler. İşte tam da bu noktada yatılı okula gittikten sonra olaylar gelişir. Daniel Pennac'ın hayatını 3 öğretmen değiştirecektir. Bir tanesi matematik öğretmeni, diğeri felsefe öğretmeni, bir tanesi de tarih öğretmenidir. Burada asıl mesele öğrenciyi anlayabilmektedir Daniel Pennac. Ve bu üç öğretmen onu anlayarak, onun dilini konuşarak müthiş bir başarı yakalarlar. Daniel Pennac'ın kendisi de artık çok önemli bir seviyeye gelmiştir. Dersleri son derece başarılıdır. Burada Daniel Pennac aynı zamanda şey der, öğretmen, sınıf öğretmeni bir orkestra şefi gibi olmalı, sınıfı kaplamalı der. Ve her öğrencinin duygularını, düşüncelerini anlayabilmeli. Öğretmenleri anlamış, Daniel Pennac da müthiş bir dönüşüm başlamış ve derslerinde son derece başarılı. Benim bu kitaptan anladığım, bu kitapla birlikte okuduğum birkaç kitap daha var. Daniel Pennac bunu söyler. Yani şu 4 kitap benim hayatımı değiştirdi diye. Bir tanesi Çağdaş Söylemler'dir. Bir tanesi Humans'ın Tersinedir. Diğer ikisi de söyleyeyim. Sayfada Perec'in Şeyleri ve Laclos'un Tehlikeli İlişkileri'dir. Bu 4 kitabı da okutturuyor size. Tabii ben de aman aman bir etki yaratmadı bu 4 kitap ama Roland Barthes'ın Çağdaş Söylemleri gerçekten çok iyi bir kitaptı. Diğerleri de tabii güzel kitaplar kendi haline. Daha sonra Daniel Pennac'ın kendisi öğretmen olacak ve öğrencilerine aktaracaktır bu kendi deneyimlerini başarılı bir şekilde. Daniel Pennac burada alışılmış tabuları yıkarak gerçekten yeni okula ve eğitim hayatına yeni perspektifler sunuyor. Bir de Renaudot ödülünü almış Fransa'da. Çok etkili bir ödül. Can Yayınları'ndan Barış Behramoğlu çevirmiş. Son derece güzel çevirmiş kitabı. Ben başta da söylediğim gibi tüm öğretmen arkadaşlara ve diğer okuyucu kesime önerdiğim bir kitap. Daha önce Daniel Pennac'ın bu alışılmış tarzının dışında da polisiye kitapları vardı. Fakat bu hem edebi hem öz yaşam öyküsü diyebileceğimiz muazzam bir kitap. Herkese tavsiye ediyorum. İyi günler diliyorum.